Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın, tünaydın. Şu an saat kaçta izliyorsanız. Bugün karar verdim ve kıyafetlerimi artık satışa koyuyorum. Dolapta koyacaktım ama dolapta çok fazla komisyon olduğu için gardrops'a koymaya karar verdim. Yani 40 liralık bir şey satıyordum mesela, 33 lira kazancım oluyor. O yüzden hem sizin için de Gardrops'tan almak daha iyi olur diye düşündüm. Size belli markaları göstereceğim bu videoda. Muhtemelen daha çok ürün koyacağım. Ama video uzar. Çok fazla kıyafetim var. Size göstereceğim ürünlerin çoğu Bershka, Pull and Bear falan olacak. Yani bilindik markalar olacak. Onun dışında bilinmedik markalar da satarım. O yüzden hesabıma lütfen bakın. Şuraya hesabımı koyayım. Beni oradan takip edebilirsiniz. Yine böyle ürün satacak olursam buradan haber verebilirim. Ama vermeyebilirim. O yüzden beni takip edin en iyisi. Bir de Instagram'dan takip ederseniz çok iyi olur. Çünkü Instagram'da da duyuru yaparım muhtemelen. O zaman bol seyirler. Video nasıl bir şey olacak hiçbir fikrim yok. İlk satışa koyacağım ürün bu. Bunu şimdiden fotoğrafını çektim ve koydum. Şu lambaya asıp buradan fotoğrafını çektim. Burası benim düzensiz gardırobum. Şu şortum çok soruldu mesela. Ben bunu satmak istiyorum. Ama rengi birazcık solmuş. O yüzden bir 30 liraya koyayım. 30 lira. <laughs> Pull and Bear bu. 30, 38 beden. Şöyle bir şey. Videolarda ya çok giydim ya, onu söyleyeyim. Videolarda falan da var. Bu tişörtü de çok beğenerek aldım ama şu önü çok fazla kapalıydı. O yüzden birazcık kestim. Ama bence böyle daha şık duruyor. Hatta deneyeyim göstereyim şimdi. Evet, bakın bu şekilde duruyor. Böyle arkası şöyle. Ne kısa ne uzun, tam göbek deliğinin altına denk geliyor. Böyle bir üst. Bence iyi ki kesmişim ama çok kıyafetim var, o yüzden satıyorum. <laughs> Ve bıktım aynı şeyleri görmekten. Şu şortu satıyorum. Bu şort çok rahat ama bende hiç güzel durmuyor. O yüzden satıyorum. Böyle Stradivarius'un. Çok uygun fiyatlara koyuyorum. O yüzden lütfen gidip alın. Kurtulayım ben bunlardan. Bunu da 30 liraya koyacağım. Lütfen alın. Al. Yani bu fiyatı bulamazsın. Bulamazsın. Bu şort var. Ben bu şortu çok beğenerek almıştım. Ama giyemedim. Birazcık böyle popoyu gösteriyor. 100 liraya almıştım ve 70'e satıyorum. Dediğim gibi 1-2 sefer falan giymişimdir ama giyemiyorum. O yüzden satıyorum.
Bu şortu satıyorum. Zara'dan bu. Keten. Pahalı bir şeydi. Ama ben kendime yakıştırmıyorum. O yüzden satıyorum. Bu kaç beden? Bu medium ama bol. Zaten ketenin özelliği böyle hafif bol, kırışık, güzel duruyor ama benim tarzım değil ya. Bana yakışmıyor sanki. Ama arkadaşlarım falan çok beğendi ve nereden aldığımı soran çok oldu bu şort için. O yüzden alırsanız bence memnun kalabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Şöyle basic bir üst. Arkası hafif uzun, önü hafif kısa. Bedeni medium. Böyle bu renk. Her şeyle gider. Bazılarını da giyip göstereyim dedim. Bakın birazcık uzun arkası. Çok az yani. Böyle bir üst. Şimdi giyince de satasım gelmedi ama satacağım. Yeni şeyler alırım. Bu üstü de çok beğeniyorum ama çok fazla giydim ve kurtulmak istiyorum artık. Ne kadar koyalım? Neyse bakın oradan öğrenin fiyatı. Böyle bir üst. Arkası düz. Çok güzel bir rengi var, bordo. Şöyle bir şort var. Bunun kumaşı aşırı iyi. Ama kısa maalesef. Birazcık popoyu gösteriyor bu da. O yüzden satıyorum. Ama çok güzel, yumuşacık bir şey. Şöyle bir tişört var. Bu biraz iç gösteriyor ama kumaşı mükemmel. Şu an dokunmanızı isterdim. Aşırı iyi. Zara'nın böyle small, yok medium. Medium bu. Böyle vücuda tam yapışan bir üst. Ben bunu işte bu sattığım şortun üstüne giyiyordum. Böyle tatlış oluyor. İkisini bir arada alırsanız belki bir indirim yaparım. Şöyle bir elbise var. Bu H&M'den. Arkası böyle hafif açık. Çok tatlı duruyor. Ben bunu sadece festivalde giydim. Ama rengi solmuş durumda ve çok eski olsa gerek. 40 beden ama ben 38 giyiyorum, bana oluyor. Böyle strapless. Instagram'dan eski fotoğraflarıma bakarsanız bununla fotoğraflarımı görürsünüz. O yüzden beni <laughs> takip edin. Takip edin. Böyle çok tatlı bir elbise bence. Ama rengi solmuş. Almazsanız da giyerim ya. Böyle satmasam da olur tarzı. Ama ucuza satacağım. 20 lira. 20 liraya koyayım.
Sonra şöyle bir tişört var. Bu Zara'nın. Rengi muhteşem. Saksı mavisi deniyor buna sanırım. Böyle hatta bunu giyip göstereyim. Hemen giyiyorum. Bum, nasıl geçiş ama. <laughs> Umarım yapabilmişimdir geçişi. Böyle bol. Böyle tatlı bir rengi falan var ama satacağım çünkü bana göre değil ya. Ben daha sportif takılan birisi olduğum için bu daha, nasıl desem, daha ciddi. Ama bence yakışıyor bu renk de bana. Ama neden senin olmasın bu? Artık son kıyafetleri gösteriyorum. Bu üst var. H&M. Arkası böyle. Desenleri çok hoş ama beni kilolu gösterdiği için satıyorum. Ucuza satarım. 20 TL. Bir de son olarak şu şort var. Bu H&M'den bana küçük geliyor. O yüzden satıyorum. Etiket fiyatı 90 TL. 45'e veririm. Şöyle. 38 beden ama 36-38 arasında giyiyorsanız bence alın. Çünkü ben 38 giyiyorum ve bana küçük geliyor. Sıkıyor biraz. Hoş durmuyor. O yüzden satıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok şey paylaşacağım. Ama video uzar. O yüzden paylaşmıyorum. En çok gidecek ürünleri paylaştım. Muhtemelen bunlar satılır gibime geliyor. Çünkü en beğendiğim şeyleri gösterdim. Bir hesaba bakın ilginizi çekiyorsa. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de beni Instagram'dan takip edin. Çünkü Instagram'da ben aktifim. Sürekli story paylaşıyorum. Sizin internet paketinizi yiyen kişi benim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın.
I'm yours.